Oğlum hafta sonu için öğretmenler ödev verdi mi? Verdi verdi anne de daha bak yeni kalktım, kendime bile gelemedim ya. Ödev soruyorsun daha sabah köründe. Oğlum ödevlerini bir an önce yap bitir. Hafta sonu rahat et güzelce. Anne tamam tamam, kahvaltımı edeyim, yapmaya başlayacağım derslerimi. Allah'ını seversen hafta sonu sen evdeyken ben nasıl rahat edeceğim söylesene ya. Hani kahvaltıdan sonra ders çalışacaktım. Bak bilgisayarın başına oturmuşsun, oyun oynuyorsun hemen. Anneciğim oyun falan oynamıyorum ya. Araştırma ödevim vardı, ona bakıyorum ya. Ders yapmaya çalışıyorum burada, ne bilgisayar oyunu. Bak bak bak, 2 dakika ders çalıştı ya, hemen telefonu eline almış. Bırak o telefonu da ödevlerini yap hadi. Anne ya ödevim için kaynak bulamadım. Arkadaşlarıma soruyordum. Allah'ını seversen bir git peşimden, tamam yapacağım derslerimi ya. Lanet olsun hafta sonu gelmesin ya. Tatil günü değil sanki kabus günü, yemin ederim ya.